Selamünaleyküm canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Bir gözüm de yolda kapaklanmayın diye. Çok taş var buralarda. Neyse canım, nereye gidiyorum? Yine giyindim, kuşandım. Perşembe pazarına gidiyorum. Buranın pazarı ya, hep diyorum zaten artık kulağına iyice bu yer etti. Perşembe buranın pazarı diye. Kilimle iniyorum merkeze. Çantamın içinde gene oğlanın şeysi var. Çantası var. Hani geçen ayakkabıcıya gittiydik de bulamadıydık ya. Yoktu yerinde şansımıza. Ay rüzgar da nasıl esiyor. Şansımıza bugün yine şansımı deneyeceğim ama şimdi giderken uğramayı düşünüyorum. Tam köprü başından geçeceğim ama şöyle bir şey var. Ezan yeni bitti. O yüzden yine camiye gitmiş olabiliyor. Artık dönüşte bakarım eğer yoksa yerinde. Pazar alışverişini yapacağım. Markete gireceğim. Bir de pazarda şeye bakacağım. Çiçekçi var pazarın girişinde. Orada şeyler var. Çiçekler var böyle ama menekşe geçen hafta göremedim. Çok seviyen şey menekşeyi. Özellikle mor menekşeyi. Bakayım bu hafta bulabilirsem menekşe alacağım kendime. Ondan sonra bir de <clears throat> bizim internette biraz sıkıntı oldu. Onu düzeltmeye gidiyen. İşte telefoncuda da işim var Vodafone'da. Vodafone kullanıyoruz ya biz. İnternetinden de memnunum şimdi Allah için. Geçen birisi sordu. Sen dedi videoyu dedi mesela kaç dakikada dedi yüklüyorsun dedi. Valla 15-20 dakikalık videoyu kaç dakikada yüklüyor kız? 25-30 dakikada yüklüyor. İyi yani, belki daha iyisi de o da bilmiyorum. Neyse canım, şu aşağıda bir tane kadın böyle bak ya. <laughs> Birazdan şey yaparım, gelirim yine merkezde buluşuruz seninle, tamam mı? Vodafone'a gittim ama işimi halledemeden yine şey yapıyorum. Geri gidiyorum. Bak şuraya gideceğim şimdi markete. Buranın fiyatlarına bakacağım. Hani her hafta alışveriş yapıyorum ya. Buranın fiyatlarına bakacağım. Pazara da şöyle bir dolandım ama gene burası daha uygun. Şimdi buradan normal alışverişimi yapayım ben. Ondan sonra da şeye geçelim seninle. Ya da önce pazara gidelim. Dur şu köşeden çıkalım. Pazara gidelim, ondan sonra buraya geliriz. Bu arada menekşeyi de buldum. Menekşe de alacağım, sana göstereceğim. 30 TL'ymiş kız fiyatı. Hakikaten iyi. Renkleri de çok güzel ama bu hafta bir tane alacağım. Haftaya gene bir tane daha alacağım. Renk renk dolduracağım kız menekşeleri ya. Neyse. Şuradan doğru çıkalım şimdi pazara. Oradan şeylerimizi alalım, yeşilliklerimizi. Tabii ne alacağım onu da bilmeyen ya. <laughs> Bir bakalım artık aklımıza ne eserse ondan çok fide var. Ay acayip fide getirmiş şeyler. Köylü teyzeleri. Bak onları gösterivereceğim sana. Hepsini çekeceğim tabii. Müsaade almam lazım önce çünkü. Ayşe bir gün dayak yiyeceğim ben burada kız. İnan ki bak görüyor musun? Gelen geçen böyle değişik değişik bakıyor ya. Bir gün beni dövecek burada birisi, dur bakayım. Hadi bismillah. Şöyle fiyatlara bakalım. Bak marul 10 TL. Hatta bunu Senem'im de herhalde. Bana dedi biraz daha dedi hani yeşillikleri çeker misin dedi. Çok seviyormuş. Bak 5 TL şeyin bağı. Karamancar diyoruz ya, onun bağı. Şöyle yavaş yavaş gideceğim bu sefer. Bak şuradaki fideleri göstereyim sana.
Oo baksana. Bak şu domates. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Bak elindeki çıkartıyor, görüyor musun abi? Bak ne kadar güzel yapmışlar. Gidelim şöyle. Bak burada da var. Hep teyzeler şey yapmışlar. Kamerayı alıyorum teyze fidelerini. Hangi köyden burası? Hangi köy fideli? Çaycuma? Ha, tamam teyze, eline koluna sağlık. He? Ben Kastamonu. Pınarbaşı. Da burada oturuyoruz da yani. Hadi kolay gelsin. Bak böyle gösteriyorum sana. 10 lira. Bu sarımsak herhalde. Aynen sarımsak. Bezelye 40 TL. Pazı 5 TL. Çekiyorum çekiyorum. Kanala koyacağım. YouTube'a koyacağım. Aha. Bak burada da şeyler var. Mancarlar var. 7,5 TL. Baksana fidelerin güzelliğine kız. Senin mi iyi izle. Burada da 5 TL. Şurada da vardı bir şeyler. Bak onları göstereceğim sana. Şu teyzenin fideleri de güzeldi. Onları da çekivereceğim. Dur. Yüzlerini çekmiyorum farkındaysan. Belki eşleri falan bir şey diyebilir. O yüzden sadece fidelerini gösteriyor. Bak burada bu herhalde salatalık bu. Salatalık mı teyze bu? Ha, ona benziyor ama. Bak şu kıl bibermiş. Bu kırmızı domates. Belli bu domates zaten. Bu da salatalık. Ha, bu kırmızı büyük ihtimal. Bak şu sivri biber yine. Bak yazıyor zaten üstünde. Bu kıl biber. Dolma biberi. Bak teyzem hepsini yazmış üstüne. Ne diyor? Fındık acı diyor. O ne demek ki? Acı he şey tamam anladım. Biberin hani böyle fındık gibi olanı var ya o. Bak bu domates resmini de koymuş. Bak ne güzel yetiştirmişler değil mi? Bu birazcık sararı gibi olmuş ama olsun, onlar hemen tutuverirler. Bak bu da kırmızı şey. Maydanozları. Şöyle ileri doğru gidelim. Gel şöyle pazarı falan gösterivereceğim sana. Bak şurada marullar var, yeşillikler var. Dur. Netlesin ha. Burada da var biber şeysi 10 lira. Şuradaki marullar 10 lira. Valla elimden geldiği kadar. Ay maşallah.
Oo, kız bu ne?
Maşallah sübhanallah.
Hasbinallah, bismillahirrahmanirrahim. Acaba ne koyuyorlar bunun dibine?
Değil mi?
Bunun dibine ne koyuyorlar?
Ne kadar onun bağı? Ne kadar bağı? Ne kadar bağı?
Korktum, korktum. Ne beğenmiyorsun?
Maşallah. 7,5'muş kız, fiyatı da iyi kendine göre. Oo. Sütlerine bak. Maşallah bak hepsi emekçi, görüyor musun? 10 TL. Bak şurada teyzemin sütleri var. Neyse canım şuraya doğru da gidelim gel kız. Şurada da var.
Farkındaysan bak dikkat ediyorum ki hani teyzelerin yüzleri görünmesin, anladın mı? Bak bezelye 40 TL. Ha o ne olur ne olmaz hani belki eş, anam köpeğe bak. Belki eşleri kızabilir, belki çoluğu çocuğu kızar değil mi? O yüzden yüzlerini göstermiyorum. Emeklerini görün yeter. Bak bu da 15 lira, bak kocaman. Ay maşallah. Neyse canım ben buradan alacağımı alayım, ondan sonra seninle markete geçelim. Bu kadar yeter herhalde. Sebze kısmını zaten girmeyeceğim. Şeye gideceğim dediğim gibi markete gideceğim ama menekşemi alacağım buradan çıkışta. Kız bir görsen o kadar güzel ki. Bak çiçekçinin olduğu yerdeyim. Abiden izin aldım, dedim kamerayı alabilir miyim? Al dedi. Bak şuralara bak. Gülleri de var. Ama ben buraları görmedim. Bak şu herhalde Atatürk çiçeği. Bak şunlar karanfil büyük ihtimal. Bak menekşesine bak. Dedim ya menekşe buldum diye. Diğer tarafta da var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu sardunya herhalde. Ama şunu göstermem lazım, dur. Bak. Baksanıza. Fatma abla bak görüyor musun?
Hani bodrum papatyası göremiyorum ben.
Bak.
Hani bodrum papatyası?
Fatma abla sen bunların isimlerini biliyorsundur. Bak bana bunları yaz at, tamam mı? Bak kalanşo var.
Onlar da bodrum papatyası olduğunu bilmiyorum.
Bak şurada da var menekşe. Alacağım şimdi ben tabii. Menekşe bu arada 30 TL'ymiş. Dedim mi demedim mi hatırlamıyorum. Bak burada da farklıları var. Sukulentleri var. Bunlar ne bilmiyorum. Ne kız bu? Minnak minnak pıtır pıtır. Burada böyle var. Bak ileri doğru var. Şu araya da gireceğim. İstediğin yerden çekebilirsin dedi sağ olsun. Bak çilek getirmiş, o da dökmüş. Biber, domates. Burada kestane balı satıyor. Bak sarımsakların bağı da 10 liraymış. Güneşe geldi, dur diğer tarafa geçeceğiz seninle. Simitler de çıtır. Bak şöyle geçelim. Bak gördün mü menekşeleri? Fatma abla buldum sonunda. Fatma ablayla konuştuk da sabah. Bak burada da böyle farklı bir çiçek var. Ay bu ne kız? Ay hiçbir şey de tanımıyorum. Baksana. Çok güzeller değil mi? Tamam ben çiçekçimi buldum. Bak. Şimdi şuradan acaba hangisini alsam ki? Renkleri ne kadar güzel değil mi? Buradan bir tane şimdi menekşe alacağım. Bak şurada da böyle farklı bir şeysi var. Çay da içmiş, afiyet olsun. Bak biberlerine. Vallahi bıraksan beni akşama kadar seyrederim bunu. Bak sukulentleri bir daha göstereyim. Çok güzel, çok. <laughs> Pazardan yeşillik namına ne aldım biliyor musun? Bir tane maydanoz. Ama ne yaptım bak. Eve gidince sana daha net gösteririm bunu. Heyecanlandım, hemen göstereyim dedim. Menekşeye bak şuraya kaldım. Ne kadar güzel. Yaprakları çok canlı. Abi dedi ki bir gün dedi beklet dedi, böyle altından su koy dedi leğene dedi. Köklerine gelecek kadar dedi. Ondan sonra saksı alabilirsin dedi. Şimdi buradan da alışverişimi yapacağım. Markete gideceğim. Ondan sonra yine yürüme çıkacağım eve. İnadım inat yine yürüme çıkacağım. Heybemden alacaklarımı aldım. Şükür olsun. O kalabalıktan çıkmayı başardım. 15-20 dakika falan sıra bekledim herhalde. Şimdi şu 101'e gideceğim. Buranın böyle olduğuna bakma. Burası eski 101. Şuraya taşındı o.
Oraya gideceğim şimdi. Oradan da bir tavuk alacağım. Tavuk bacağı. Ondan sonra çantayı vereceğim yukarıya. Sonra artık eve çıkmam lazım çünkü küçük oğlumun okuldan geliş saati çok yaklaştı. 101'e de girdim. Oradan da alacağımı aldım. Tavuk bacağı aldım. Bir de ne aldım kız? Bir paket süt aldım. Ondan sonra köprü başındayım. Şimdi bak şurası benim eski çalıştığım iş yeri. 12 sene falan çalıştım değil mi? Market burada da orada çekemedim elimde poşetler varken. <coughs> Ay çok da hızlı konuştum. <coughs> Şimdi buradan böyle, kusura bakma vallahi hınk hınk ediyor. Buradan böyle gideceğiz. Böyle yukarıdan doğru merdivenden doğru şöyle çıkacağız. Ama inat ettim. Poşetim biraz ağır ama bak teyzemler çalışıyor, görüyor musun? Onlar beni görmüyorlar. Allah'ım işini rast getirsin, bereketli olsun inşallah. Buradan doğru çıkacağız eve. Poşetlerimi de göstereyim. Bak şöyle. Oğlana gene şey aldım, açma aldım. Bunları da eve çıkınca göstereceğim. Bayağı uygundu. Menekşemi bir daha göstereyim sana. Ne kadar güzel değil mi? Neyse canım. Şimdi buradan doğru yolumuz uzun. Dediğim gibi o bir çıktığım merdivenler var. Bak şu binanın arkasında kalıyor. Oradan doğru çıkacağım. Artık nefes nefese de olsa yürüyeceğim. Kız kavaklara bak. Oh maşallah. Ben bu kavağı hiç var ya anlam veremiyorum. Bunun tepesi bu kadarsa bunun yerin altındaki koku ne kadardı o? Hani bazı insanlar öyle derler ya, bu kadar da yerin altında var diye. Hakikat kız bu ne ki böyle go? Maşallah Rabbimin şeysinden sual olunu mu sorgulanı mu değil mi? Neyse canım, ay çenem düştü, uşağım gelecek, hadi görüşürüz. Şuradan doğru geliyorum. Buraya doğru gidiyorum. Bak burayı da sana bir göstereyim dedim. Yeşillik çünkü çok hoşuma gitti. Hava da güzel ya. Böyle manzara güzel çıkar dedim. Bak görüyor musun her yer nasıl yeşillik. Hele şuraya ben hastayım bak. Şuranın yeşilliğine, otuna hastayım. İnsan otu sever mi? Yo sever değil mi? Ama çok güzel değil mi bak görüntüsü. Ne kadar güzel bak, hızar sesini duyuyor musun? Zayır zayır bak. Ya odun kesiyorlar ya bir şey yapıyorlar, anlamadım bak. Hızar zayırı ya inan ki ha. Ama sesi ne güzel değil mi? O şimdi artık ne kesiyorsa o ağaçlar falan kesince ne güzel kokuyor değil mi? Rüzgar da var kız. Evim nerede biliyor musun? Te şu virajı döneceğim arkada. Ama inat ettim yürüdüm, 5000 adım atmışım. Bakayım eve gidene kadar kaç olacak. Dedem de bak bağıran dur bastonu sallıyor dede. Bak bak görüyor musun? Oy dedem vallahi benden iyi gidiyor kız. Maşallah subhanallah. Tüh. Allah'ım uzun ömür versin. Neyse canım. Oğlana zaten yetişemeyeceğim. Halasına yazdım dedim. Ay çok esti dur. Dedim sen dedim oğlum alıverirsin dedim halası dedim. O da alırım merak etme dedi. Neyse canım hadi gidelim. Canlarım zorlu bir maratondan sonra ama gururlu bir maratondan sonra ki 6000 küsür adım atmışım. Şimdi sana şöyle aldıklarımı göstereceğim. Hala elim titriyor <laughs> farkındaysan poşetlerim biraz ağırdı ama olsun. İnat ettim yürüdüm. Şimdi ay bunu fişini de niye hazırlamadım ben dur. Cüzdandaydı herhalde. Neyse bak şöyle bakalım. Bunun üstünden bakarız. Bir şey olmaz. Ben sana en son fişten ne kadar olduğunu göstereceğim durdurup. Bak salatalık ne kadarmış? 9.90. 1 kilo 820 gram almışım 18 lira.
Fasulye bak, çalı fasulye ne bu ha? Çalı fasulyesi bak. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle kıtır kıtır oluyor. Tezecik oluyor. Ne kadarmış? 24,90, 25 lira. Kız tutturmuşum daha 12 gram geçmiş. 25 lira 20 kuruş. Soğan pazardan gayet uygundu. Şimdi pazarda kötülemek istemem ama pazarcı da artık kendine göre yapacak yani şeysini, hesabını. Demek ki o fiyata satmaları gerekiyor, o fiyata satıyorlar. 15 liraydı pazarda, 9,90 aldım. Bazı şeyden, marketten 18 lira. Hemen geçiyoruz patlıcana. <laughs> Badılcan derler bunu bizim burada köyde. Kilosu 9,90, 10 lira 60 kuruş tutmuş. Bunu da tutturmuşum. İnan ki hiç böyle hani şu kadar olsun bu kadar olsun demedim. Gözümün gördüğünü aldım. Bu kadar yeter dedim o. Paşalarıma muz aldım teyzelerim. 29,90'mış. 28 lira 30 kuruş tutmuş. Domates. Bu da ne kadarmış? 19 lira 90 kuruş. 30 lira 50 kuruş tutmuş. Kaç gün ne kadar almışım? 1 kilo 532 gram almışım. Markete girdim dedim ya, sadece süt aldım. Tavuk bacağı aldım. Bunların da bilmiyorum inan ki ne kadar olduğunu fiyatını. Şu ama 18,5 muydu? 17,5 muydu neydi? Şunun da kilosu 69,5'tu yanılmıyorsam. Dur yanlış bir şey de söylemek istemem. Bu arada pazarda gezerken bir tane partinin şeysi, hani böyle çalışanlar oluyor ya, hani böyle alt kadroları. Onlar geldiler, anneler gününüz kutlu olsun dediler. Bak şöyle bana bir tane, şimdi bunu yapacağım. Mehmet Efendi'nin kahvesini bir de şöyle yanına çikolatasını koymuşlar. Allah razı olsun. İnşallah vatanımız için, milletimiz için konuşamadım da. Çok güzel bir seçim oluyor inşallah. Sana menekşemi göstereyim mi? Kız ne kadar güzel değil mi? Ay inşallah bunu öldürmem. Buna böyle kürler vereceğim. Böyle farklı farklı kürler biliyorum. İşte o Arısoy Hobileri kanalında var böyle. İşte menekşe kürleri, onları uygulamaya çalışacağım. Bir de en önemlisi teyzeleri, şunun güzelliğine bakar mısınız? Benim boncuğum annesine anneler günü ne yapmış? Bak ama şöyle bir şey var. Bak bunu böyle açınca oğlum dedim, ben bunu dedim teyzelerimize göstereyim mi dedim. Göster anne ama içindekileri şiiri okuma dedi. Akrostiş yapmaya çalışmış. Çok da güzel yapmış bence. Ama söyleme anne dedi. O yüzden şöyle gösterivereceğim bak. Ne yazıyor üstünde? Canım anneme. Altına da Rüzgar Karkış yazmış. Benim yakışıklı oğlum annesine hediye yapmış. Yani bugün ne olmuş oldu? Kendime ben bunu aldım. Şeyden, partici arkadaşlardan bu geldi, bir de bu. Varan 3. 3 tane hediye olmuş oldu. Bakayım inşallah eşimle büyük oğlandan da geliyor. Dur ama bakar mısın ya şuna. Bakmaya doyamadım. Bunu da buzdolabının üstüne asacağım. Şu güzelliğe bak. Annesi kurban olsun. Neyse canım, çok yoruldum. <coughs> Artık malumunuz yani. Şundan eve geldim. Ha çok bir şey... Tamam annem dur. Hayır içini çekmedim senin dediğin gibi. Malumunuz hani böyle ağır değil gibi görünüyor ama şimdi boynu rampa çıktığım için bayağı bir şey oldu. Beni yordu ama olsun. İnat ettim, azmettim, yürüdüm.
Artık görev bizi bekler. Ne yapacağım? Tabii ki bak şarpımı başıma taktığıma göre, dur şu yana açıkta kalmış. Şarpımı başıma taktığıma göre artık ne yapacağım ben? Yemek hazırlıklarına başlayacağım. Ne yapacağım? Perşembe günü fix. Pazara indiğimde o tavuk bacağını alırım. Hiç beni uğraştırmaz. Sen de bilirsin zaten. Şöyle tavaya koyarım onu ya da davula atarım. Hiç uğraşma. Üstüne suyunu ve malzemesini ve kendi kendine keyiflene keyiflene pişsin. Tabii artık ne kadar keyif alıyorsa pişmekten onu da bilmiyorum. Neyse tavuk bacağı yapacağım ama onun içinde bak saydım kaç tane bilmiyorum, 6 tane. Ben zaten öyle hani tavuğu fazla sevmem diyorum ya sana. Eti fazla sevmem. Ne yapacağım kendime? Hani çalı fasulyesi aldım ya. Onu böyle zeytinyağlı yapacağım. Onu nasıl yapıyorsun? Ya da belki de kavurun. Ay soğandan kavurabilirim de. Bu sene ilk aldım ben taze fasulyeyi. Taze fasulye, çalı fasulye aynı şey. İlk defa aldım, ilk defa yiyeceğim. Normalde kayınvalidemin dolabında var. Bir sürü var. Böyle bahçede oluyor bizim burada. O dondurucu atıyor. Al diye istediği zaman diye. Ama ben işte şimdi hani yeni çıktı ya bu. O yüzden tazesini isteyen işte. İnsan arsız oluyor. Tanesini isteyen. O yüzden <coughs> onu kendime ya kavuracağım ya böyle zeytinyağı da, ve zeytinyağı kullanmayan zaten. Ayçiçek yağı kullanın. Öyle yağlısını yapacaksın. Hani böyle üstüne sadece domates, soğan doğruyor da böyle kendi kendine bayılıyor ya tencerenin içinde. Ondan yapacaksın inşallah. Bu arada hani bir de laf var ya, biliyor musun? Hani ucuzun vardı hillisi, pahalının vardı lezzeti diye. Geçen gün şimdi adını vermeyeceğim şimdi, o ayıp olur. Bir tane kahve aldıydım ya. Ta ki bu kahveyi alana kadar, ay dökmeyin. Geçen de böyle gösterecektim sana, döküverdim de sonra kahve şimdi geçiştiriverdim. Bak. Kayınvalidem yine iş yapıyor mutfakta. Horoya baksana, bizim boru aynı gider ya mutfağın gideri. Bunu yaparken hani partiden ve dedi ya az önce anneler günümü kutlarlardı da. Onu yaptı uşak bari. Onu yaptığım kız bir güzel kokuyor. Ta bundan sonra kuru kahveci Mehmet Efendi'den şaşmam. Adam yapmış işini abi şey. Vallahi işini böyle severek yapmış, isteyerek yapmış. Ya bunu alacağım ya da bizim Zonguldak'ta bak. Uşağı dişçiye götüreceğim ben. Ya yarın gideceğiz ya pazartesi gideceğiz. Orada böyle bir tane kahve çeken yer var. O dükkanın önünden geçerken yemin ederim kahveden böyle kahveyi sevmeyen insanı böyle böyle oturup koklattırıyor kendini. O kadar güzel. Ya oradan çektireceğim bundan sonra ya da kuru kahveci alacağım. Mehmet Efendi alacağım. Başka Alman şey. İnan ki bak. Koklayıverin ben sana dur. Ay bir de sütlü. Ballandırıyor yani şimdi sen de hani kalkar bir tane kahve yaparsın artık ne diyelim şey. Kahveyi sevmeyi var bunu bilmeyen. Bak her zaman diye yorgun musun mesela böyle bir yerden işten geliyor mu ya da işte bir işini hallettin geliyor mu? Herkes çay yapar. Ay bir çay olsa da yorgunluğum alsa. Yok şey demliği dövürsem hep diye bunu. Demliği dövürsem uşak geç bana bakıyor. Demliği dövürsem paha mısın demeye. Ama Türk kahvesi içtim mi sanki 3 demlik çay içmiş kadar keyif alır. İnan ki bak.
Neyse canım. Bugün pazarları gezdirdim. İnşallah senemim hoşa gitmişti. Ya böyle çok yine de böyle hani çekinerek falan çektim ama artık o kadar idare et. Bir takımda belki daha uzun çekeriz. Bir takımda belki ahbap oluruz onlarla. Teyzelerimle. Belki o zaman daha böyle muhabbetli çekeriz. Bugünlük bu kadar oldu. Artık yapacak bir şey yok. Ne delim şey. İşte elimden geldiği kadar çekivermeye çalışacağım. Benden bugünlük bu kadar olsun. Gar yemeği kendim yaparım. <laughs> Video çok uzun ya. Mesela böyle bazen diyorsunuz bana işte <coughs> şey yapma diye. Hani videoyu kısa tutma diye ama çok uzun olunca da böyle sen de sıkılırsın ben de sıkılırım konuşmaktan. Gerçi ben konuşmaktan sıkılmam. 3 gün 3 gece konuşurum da olsun yine seni hiç sıkmayayım ben. Böyle tadında kararında bırakalım değil mi canım benim? Hadi kendine dikkat et. Hakkını helal et. Ben artık şu kahvemi içeyim. Azıcık kahvemi çeken keyifleneyim. Ondan sonra iş güç beni bekliyor. Ne derim şey yapacak bir şey yok. Oğul uşak aç gelecek. <laughs> Hadi görüşürüz canım. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Bay bay. Yarın inşallah yine 20.15'te burada olmaya çalışacağım. Hepinizi öptüm. Teyzelerim, ablalarım, bacılarım. Hadi görüşürüz.